Banka devlerinden emeklilere rekor promosyon son on gün kaldı. Banka devlerinde rekorları altüst eden promosyon fırsatına sayılı günler kaldı. Milyonlarca emekli Ocak ayında maaşlarına yapılan yüzde kırk dokuz virgül yirmi beş oranında zam sonrasında en düşük maaş olan on bin Türk Lirası almayı sürdürdü. Bu noktada on yedi bin T L'nin kapısına dayanan açlık sınırı emeklileri geçim anlamında zorluyor. Açlık sınırının altında kalan emeklilere Cumhurbaşkanı Erdoğan, promosyon artışını göstermişti. Emeklilere bir nebze olsa da yüreklerine su serpecek haber ise dev bankalardan geliyor. Banka devlerinden emeklilere promosyon dışında ekstra ödeme yapılacak. Bankalar ise promosyon artışında rekor seviyelere geldi. Yapı Kredi ve İ N G Bankası emekli promosyonunda ciddi artışa gitti. S G K emekli aylığını üç yıl boyunca Yapı Kredi ve I N G Bankası'na taşıyan emeklilere on sekiz bin T L'ye varan nakit promosyon fırsatı sağlanacak. Yapı Kredi'nin promosyon detayında, bir aylık net gelir dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz T L'ye kadarsa altı bin iki yüz elli Türk Lirası, on bin Türk Lirası, on dört bin dokuz yüz doksan dokuz Türk Lirası arasındaysa on bin Türk Lirası, on beş bin Türk Lirası, on dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz Türk Lirası arasındaysa on iki bin beş yüz Türk Lirası, yirmi bin Türk Lirası, nin üzerinde ise on beş bin Türk Lirası nakit promosyon verilecek. I N G Bankası'nda ise bir aylık net gelir on bin T L'ye kadarsa altı bin iki yüz elli Türk Lirası, on bin Türk Lirası, on beş sıfır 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 Türk Lirası arasındaysa on bin Türk Lirası, on beş bin Türk Lirası, yirmi sıfır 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 Türk Lirası arasındaysa on iki bin beş yüz Türk Lirası, yirmi bin T L'nin üzerinde ise on beş bin Türk Lirası nakit promosyon ödenecek. Ek ödül taahhütnamesinin imzalanması sonrasındaki altmış gün içerisinde, iki yeni fatura ödeme talimatı verilmesi durumunda maaş baremi bağımsız bin beş yüz Türk Lirası, ek nakit ödül fırsatını Yapı Kredi sağlaması ile on beş bin Türk Lirası promosyon on sekiz bin T L'ye çıkıyor. İ N G Bankası kampanya kapsamında vadesiz hesaplarına bağlı bir destek hesap ürününe sahip müşterilerin vadesiz hesaplarından üç adet ve üzerinde verecekleri her otomatik fatura talimatına altı yüz Türk Lirası, toplamda en fazla üç bin Türk Lirası ek nakit promosyon ödeyecek. beş adetten fazla otomatik fatura talimatı verilmesi durumunda ek bir tutar ödemeyeceği ise belirtildi. Kidev Banka'nın promosyonunda son gün ise otuz bir Mayıs olarak açıklandı. Ancak her ay banka promosyonlarında güncelleme oluyor.